He he hepinize merhaba, sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Spike açıyoruz. Evet arkadaşlar. yirmi abone olmuşuzdur umarım. Şu an bu yirmi abone olmadan çekiyorum videoyu. Evet, önceden hazırlıyorum bazı videolarımı. İşte gördüğünüz gibi bende kırk var. Ama bu kırk iki istiyor. Ama ben o görevleri yaptım. Bir sürü görevler. Gördüğünüz gibi bunu da yapacaktım. Yapmadım arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar, açıyorum. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Hemen geliyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz istiyor. İşte hemen bunun bir fotoğrafını çekmem lazım. Çektim arkadaşlar. Çektik. Hemen açıyoruz. Açmadan önce videoyu beğenip kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ki hızlıca gelişelim ve çok daha büyük kitlelere yayılabilelim. Evet. Arkadaşlar biliyorum bu videoda çok izlenmeyecek. İlk izleyişiniz olacak belki ama diğer videolarıma da bakarsanız, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şu an on altı aboneyiz sanırım. Ayrıca azıcık daha abone olalım. Daha iyi videolar. bin abone olalım. Çok çok daha iyi videolar. Eğer on bin abone olursak ki en büyük hedefim bu şu an. Çok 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 daha iyi videolar ve craft ve yirmi beş abone olunca Craft Rise videoları da yayına çıkacak arkadaşlar. Craft Rise videoları ve nasıl nasıl God Bridge yapılacağını falan öğreteceğim. Peki açıyoruz. Al Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Bismillah. Geliyor, geliyor. Geldi, geldi efendim. Geldi başımızın tacı. Geldi ikinci efsanevimiz. İkinci efsanevimiz. İki fotoğrafını çekmem lazım. Arkadaşlar ikinci efsanevimiz geldi. Destansı açıyoruz, destansı. Arkadaşlar bu benim için çok kolay bir soru. Stu mu? Evet arkadaşlar, su diyorum ben. Suyu açacağız. Onun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Açtık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakalım. Gördüğünüz gibi burada dans ediyor bizim için. O da bizim için dans ediyor. Biz de onun için dans ediyoruz. Arkadaşlar hemen güç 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 basıyorum arkadaşlar, basıyorum.
Seviye altı, seviye yedi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları açabiliyor. Hiper şarj, hiper şarj veriyor artık arkadaşlar. Çiçek mevsimi hiper şarj veriyor. Arkadaşlar hemen deniyoruz oyuncumuzu. Oyuncumuz açıldı, açıldı. Evet. Açtığımız oyuncunun ilk denemeleri, ilk ilk. İlk izlenim önemlidir. İlk izlenim yedi saniyede olur. Bu ne biçim boş bir söz. Gördüğünüz gibi bakın. Ne kadar asabi vuruyor. Çok asabi vuruyor. Daha yeni açılmış. Kutusundan yeni çıkmış sütlü bisküvi gibi. Ben ne biçim değişik benzetmeler yapıyorum arkadaşlar. Daha yeni çikolatası. Daha yeni çikolatasını açmış çikolata gibi. Ne diyorum ben? Arkadaşlar ne dediğimi anlayanlar varsa yorumlara gelebilir mi? Ben kendimi anlayamıyorum da arkadaşlar. Ölmedik ölmedik. Ama o bizim suyumuzu çıkartır. Suyumuzu çıkartır. Suyumuzu çıkartmaya geliyor arkadaşlar. Hop hop. Hop kaçtık arkadaşlar onun vurduğundan. Hop attım kaçtım. Ben vurkaç taktiği yapıyoruz. Hey, sorry but you just died in my way. I promise I cannot come feel your pain. And enjoy it just a little bit that I can feel your pain. Have something say expired, doesn't is all went to return. And I was hard to be. Oh, oh, oh. Arkadaşlar, düşmanımız ezeli bir düşman. Düşmanımız ezeli bir rakip. Rakip, rakip. Rakip, hoş rakip. Arkadaşlar onu söyleyemiyorum. Yoksa ban yiyebilirim. Arkadaşlar canı çok az. Canı çok az Sergio Ramos. Ramos geldi. Ramos. Hop. Beni öldürecek. Beni öldürecek. Arkadaşlar güya beni öldürecek. Güya beni öldürecek arkadaşlar. Aklı sıra bana sataşıyor. Sen kime sataşıyorsun oğlum? Burada Spike var karşında. Spike, Spike, Spike var. Arkadaşlar Spike'ımız iki rütbe oldu. iki. Tek de on aldık. İlk, ilk maçımız. Hemen bunu açacağız. üç yüz maç. Arkadaşlar bir yirmi maç açacağız. Biriyle de kendisine eşya alacağız arkadaşlar. Kendi birini kendi toplayacak. Max'imiz gördüğünüz gibi geçen videolardan en fazla izlenen videomuzdan. Bu videoyu izliyorsanız kralsınız. Gördüğünüz gibi dans ediyor. Dans, dans, dans. Arkadaşlar hemen knockout'a gidiyoruz. Knockout'ta gücünü sergileyecek. Hepsini de teker teker sergileyecek gücünü. Evet. Heyecandan evi turluyorum.
Stu var karşımızda. G G S arkadaşlar. Arkadaşlar ben şeyim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar ben ölümsüz biriyim. Hop. Hop arkadaşlar Stu'nun süperi oldu. I want a power to be all of you in them today. Arkadaşlar günlerdir açmaya uğraştım. Adamım açıldı. Şu an onunla oynuyorum. Yakıyor, yakıyor. Yakıyor arkadaşlar. Alevler üzerinde yakıyor beni. Yakıyor arkadaşlar. Karaktere bakın. Karakterin asabiliğine bakın, asabiliğine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dans ediyoruz. on bin kupa olmamıza çok yardımcı olacak. on bin kupa özel serisi de gelecek. Ama onun için otuz abone olmamız lazım arkadaşlar. Ve elli abonede şeyimiz geliyor arkadaşlar. Acaba iki tane mi açacağız arkadaşlar? İki tane mi açacağız acaba? Bir videoda iki mi? Tabii ki de iki değil arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyoruz, elmas kapmaca diyoruz. Elmas kapmaca da göstersin arkadaşlar bu adamımız gücünü. Gösterecek hepsini de teker teker size. Size bunu gösterecek. Of of of. Yakıyor yakıyor. Yakıyor arkadaşlar. Yanıyorum yanıyorum. Hop. Arkadaşlar atıyorum hemen. I got them. Yup. Someone's close. Never oldum. Ram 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 ram. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Ben öleceğim arkadaşlar. İnternet kötüleşmeye başladı. Hop onu oradan vurduk. Biz buradaki prolarız. Biz buradaki professional'larız. Professional faculties. Arkadaşlar buraya sur kurdum ki girerken ölsünler. Anam surumuz gitti. Hemen arkadaşlar başka bir surumuzu kuruyoruz. Arkadaşlar çıksam mı diye düşündü. Çıkamadı bile. Hop. Arkadaşlar tek tek gebertiyoruz. Tek tek akıllarını alıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar akılları yok artık onların. Aldık akıllarını. Evet arkadaşlar G G S diyoruz. on bir tane var. on bir, on bir.
Akıllarını alıyoruz. Akıllarını aldık. Akıllarını aldık. Aldık onları. Yeah boy. Yeah boy. Ender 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 çıktı arkadaşlar ama bir şey olmaz. Arkadaşlar mitik çıksın, karakter çıksın, ben bu oyunu bırakmıyorum. Mitik çıksın, karakter çıksın arkadaşlar, ben bu oyunu bırakmıyorum abicim. Gördüğünüz gibi elmas kapmacası kendini. Acaba kuşatmada göstermezse olmaz. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Olmazsa olmaz diyorum. Size alo diyorum. Alo. Önümüzde Pem var. Pem. Arkadaşlar bu Pem'i öldürmemiz lazım. Bize şey diyor arkadaşlar. Aptal. Anlamışsınızdır arkadaşlar. You are too stupid diyor. Yani bunun Türkçesini çeviremiyorum. Tam anlamıyla söylersem çünkü videomuz linç yiyebilir ve silinebilir. Arkadaşlar hemen kuşatma robotumuzu yardım destekli gidiyoruz. Yardım kampanyasına gidin. Yardıma gidin, yardıma. Arkadaşlar hemen kuşatma robotumuzun canı çok hızlı bir şekilde gidiyor. Gitmeden önce kuşatma robotu biz koyacağız. Uşak, uşak robotu. Hemen arkadaşlar şu an canı gidiyor robotumuzun, robotlarının. Canı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yanımda sürpriz bir davet. Davetçi olmayan sürpriz biri var. Sürpriz. Ne haber Masal? Bak açtım o karakteri, videosunu çekiyorum. Oh yeah. Hop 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 arkadaşlar bizi öldürmeye çalışıyor. Kendi taktikosuyla bizi öldüremez. Öldürdü arkadaşlar. iki ve bir kaybettik maalesef. Kazanıyoruz arkadaşlar, kazanıyoruz. Çarpı yapın. Ben toksik biriyim abicim. İstediğim olabilirsem toksik olmayı seçiyorum ben. Hoya. Arkadaşlar hemen iki iki canı gidiyor. iki iki. iki iki canı gidiyor. Ne için mi? Sen sor diye. Sen sor diye iki canı gidiyor. Arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi ah düştük arkadaşlar. Arkadaşlar bizi öldürenin Bizi öldürenin yaşamasına izin vermeyiz. Biz Türk'üz Türk. on beş saniye G G S diyorum. Did you know Halloween? Boom. G G S. Arkadaşlar bu maçta da kazandık. Bu maç da kolaydı. Savaş topuna girelim. Savaş topunda acaba neler yapacak? Acaba topu savaştırabilecek mi? Az sonra. Ya da şimdi. Evet arkadaşlar, hemen gördüğünüz gibi Fix Pro'muz. Hop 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 hop. Size oyun yok, size oyun oynamak yok, size oyun oynamak cezası var. Size oyun oynamak cezası var. Bana ver, bana ver, bana ver. Nani bana ver Nani. Nani ver. Nani geri gel pasa. Pas gel, pas gel Nani. Nani yes sir. Sir. İlk golümüzü biz attık sanırım. Yok, biz atmamışız arkadaşlar. Hop. Topa dokunamazlar arkadaşlar. Topa dokunurlarsa eğer. O bizim arkadaşlar bizim oyuncu kullanıyormuş. Arkadaşlar hemen şöyle bir atış. Adamı attım. Hop. Bam. Gelene bin tekme. Buraya gelene bin tekme. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu yine biziz, yine biziz. Bizden iyi oyuncusu yok. Oyunda bizden iyi oyuncu yok arkadaşlar. Hepsini oynadık, bunu oynadık, bunu oynadık, hepsini oynadık. Güçlük oynamadık arkadaşlar bir tane. Tek çift maç, çift maç. Hesaplaşmada çift maç. Arkadaşlar yanımıza Ruffles geldi. Kaptan Ruffles. Ruffles sevenler yoruma bir cips emojisi atabilir mi acaba? Arkadaşlar Ruffles sevenler yoruma cips emojisi yağdırsın. on cips emojisi atana arkadaşlar arkadaşlar on tane cips atana kalp. Sevdiğiniz markayı yazın ki o sevdiğiniz markayı bir dahaki videoda açıklayayım ama yazmazsanız açıklayamam. Yes sir. Arkadaşlar her yere vuruyorum çünkü. Hop hop. Yes sir. Hop arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onu ben alayım, onu ben alayım, ben aldım. Arkadaşlar bizi çekti attı, bizi çekti attı ama bizim umurumuzda mı? Tabii ki de değil. Arkadaşlar bir dakika, beni şey babam çağırıyor. Efendim. Dur, video çekiyorum. Dur.
Bir dakika. Arkadaşlar hemen hesaplaşmayı da yapalım. Video, video bitiyor zaten. Her şeyi yapalım dedik. Yeni karakterimiz süper güçleriyle birlikte burada. Oh Edgar, Edgar G G S. Edgar easy peasy. Bitti arkadaşlar. Bütün hepsini de kazandık. Gördüğünüz gibi bütün hepsini kazandık. Spike mutlu, Spike güzel. Arkadaşlar bunu da açacağız. Arkadaşlar maskesi, maskeli Spike. Maskesi değişebiliyor mu arkadaşlar bunun? Arkadaşlar güzel bir maske çıkana kadar. Arkadaşlar güzel bir maske çıkana kadar yapacağım böyle. Arkadaşlar güzel maske çıkmıyor bize. Bunu aldım arkadaşlar. Evet. Hop. Maskeli Spike. Hep değişebiliyormuş arkadaşlar bu.
Kapat şunu.
Arkadaşlar.